Merhaba arkadaşlar, bugün Countable and Uncountable nouns konusunu işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar, countable nouns sayılarla ifade edilebilen nesneler, yerler gibi, yani sayılabilen isimler olarak kabul edilirler. Tekil ve çoğul halde kullanılabilirler. Sayılabilen nesne veya kavramları ifade eden isimlerdir. Gelin örneklerimize bakalım. Tekil halde book olarak kullanırız. Çoğuluysa books olarak kullanırız. Tekil hali apple, çoğul hali apples. Tekil car, çoğul hali cars'tır. Tekil hali chair, çoğul hali chairs'tır. Tekil hali dogken çoğul hali ise dogs'tur arkadaşlar. Countable nouns ile a, an, some, many, few, a lot gibi kelimeleri de kullanabiliriz. Gelin örneklerimize bakalım. I have a book. Benim bir kitabım var. She bought two apples. O iki elma aldı. There are many cars on the road. Yolda çok fazla araba var. Gelin devam edelim arkadaşlar. Uncountable nouns da sayılamayan isimler olarak geçer ve fiziksel olarak sayamayacağımız, genellikle bölünemez veya bütün olarak kabul edilen şeyleri ifade eden isimler tekil olarak kullanılırlar. E ve N ekleriyle kullanılmazlar. Bakalım uncountable nouns örneklerimiz nelermiş? Water, milk, juice, rice, salt, sugar, happiness, love, information, knowledge, advice, peace, gold, silver, wood, air, oil, sand gibi isimleri biz uncountable nouns olarak belirtiriz arkadaşlar. Gelin örneklerimize bakalım. I need some water. Biraz suya ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi çoğul hali kullanılmıyor. She gave me good advice. Bana iyi bir tavsiye verdi. Gördüğünüz gibi tekil olarak kullandık. There is too much sugar in my tea. Çayımda çok fazla şeker var. Gördüğünüz gibi gene şekeri de sayılamayan olduğu için tekil olarak kullandık. Uncountable nouns arkadaşlar çoğul hale getirilmezler. Gelin yanlış ve doğru örneklerimize bakalım. I bought two milks. Bu yanlıştır. I bought two bottles of milk. Doğru olan kullanımıysa budur arkadaşlar. Hadi gelin devam edelim. Sayılamayan isimler doğrudan çoğul hale getirilemiyor arkadaşlar. Ancak ölçü birimleri veya miktar ifadeleri kullanarak sayılabilir hale getirebiliyoruz. Gelin water'a bakalım. Water biliyorsunuz uncountable, yani sayılamayan bir isim. A glass of water diyebilirim.
Bir bardak su. Two glasses of water. İki bardak su. Bakın, burada gördüğünüz gibi water gene çoğul takısı almaz ve glasses yani bardak çoğul hale getirilmiş olarak görüyoruz gördüğünüz gibi. Rice, pirinç, a bowl of rice diyebilirim ve three bowls of rice. 3 kase pirinç. Gördüğünüz gibi gene pirinç yani rice herhangi bir çoğul takısı almadı. Three bowls yani kase çoğul hal almış oldu. Peynir, cheese. A slice of cheese diyebilirim. Five slices of cheese. 5 dilim peynir. Burada da gördüğünüz gibi dilimde çoğul takısını koyduk. Bread, ekmek, a loaf of bread, bir somun ekmek, two loaves of bread, iki somun ekmek. Burada da gördüğünüz gibi somun yani two loaves gene çoğul ekini almış oldu. Sugar'a bakalım. A spoonful of sugar, three spoons of sugar. Gene aynı şekilde. Tea'ye bakalım. A cup of tea, two cups of tea. Aynı şekilde milk'e bakalım. A bottle of milk, four bottles of milk. Aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, uncountable nouns'ta sayılabilir hale getirdiğimizde bile uncountable nouns'umuza biz çoğul takısını getirmeyiz. Ondan önce kullandığımız miktar veya ölçü birimlerine çoğul takısını getiririz. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Wood. A piece of wood. Three pieces of wood. Üç parça odun. A bar of gold. Bir külçe altın. Two bars of gold. Paper. A sheet of paper. 10 sheets of paper. Glass. A pane of glass. Three panes of glass. Gördüğünüz gibi burada da kesinlikle uncountable nouns'umuz çoğul ekini almadı. Advice, a piece of advice, two pieces of advice. Information, a piece of information, several pieces of information. News, a piece of news, two pieces of news. Work, a task of work, several tasks of work. Research, a study of research, two studies of research. Gelin devam edelim arkadaşlar. Buraya ben uncountable nouns'ın referans listesini koydum. Lütfen videoyu durdurarak sizler de bunları tek tek inceleyin. Ben sayfalar içerisinde başlıklar halinde bir iki tane örnek vererek geçeceğim. Yiyecek ve içeceklerde mesela milk, water, tea, bread, meat, fish bunlar uncountable. Malzemeler, maddelerde gold, glass, smoke, dust, steel, sand, air bunlar uncountable nouns. Soyut kavramlarda happiness, sadness, education, justice, patience, freedom, information Bunlar uncountable nouns'larımızda. Doğa ve çevrede ise weather, sunshine, rain, ice, fire, bunlar uncountable nouns'larımız ve diğer sayılamayan isimlerimize bakalım. Luggage, baggage, furniture, news, work, homework, research gibi sayılamayan isimlerimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu durdurarak siz bunları not alabilirsiniz. Gelin devam edelim. Arkadaşlar, hem countable hem de uncountable olarak kullanılan kelimeler vardır. Bunlardan bir tanesi hair'dır, saç. Uncountable halinde genel olarak saçtan bahsederken sayılmaz. Ne deriz biz? Her hair is very long. Saçı çok uzun. Countable hali ise tek tek saç tellerini kastedersek sayılabilir. I found a hair in my soup. Çorbamda bir saç teli buldum. Aynı şey paper için de geçerlidir. Hem uncountable hem de countable olarak kullanılır. Paper'ın uncountable halinde kağıt genel bir malzeme olarak düşünüldüğünde sayılamaz. I need some paper to write on. Yazmak için biraz kağıda ihtiyacım var. Countable haline baktığımızda ise kağıt parçası veya gazete gibi belirli birimleri ifade ederse sayılabilir. I bought a paper from the shop. Gazete aldım. Can you give me three papers? Bana 3 sayfa kağıt verebilir misin? Time'da da gene aynı şekildedir arkadaşlar. Uncountable haline bakalım. Genel zamanda kavram için sayılamaz. Time is precious, zaman değerlidir. Countable haline baktığımızda ise bir olayın kaç kez gerçekleştiğini belirtirken sayılabilir. I have visited Paris three times. Paris'e 3 kez gittim. Coffee, kahve ya da çay için de bu aynı şekildedir. Uncountable halinde genel olarak kahve veya çaydan bahsederken sayılamaz. I love drinking coffee. Kahve içmeyi severim. Countable'ında ise belirli bir fincan veya bardak olarak kastediğimizde sayılabilir. Can I have two coffees please? İki kahve alabilir miyim? Ve experience'da da gene aynı şekilde uncountable haline baktığımızda genel bir yaşam deneyimi olarak sayılmaz. Experience is the best teacher. Deneyim en iyi öğretmendir. Countable halinde ise belirli bir olay veya yaşanmışlık olarak sayılabilir. I had a strange experience yesterday. Dün garip bir deneyim yaşadım. Gene chicken için aynı şey geçerli. Uncountable haline bakalım. Tavuk eti olarak kullanıldığında sayılamaz. I ate some chicken for dinner. Akşam yemeğinde tavuk yedim. Countable halinde ise canlı hayvan olarak tavuktan bahsedersek sayılabilir. We have three chickens in our garden. Bahçemizde 3 tavuk var. Work gene iş anlamında, uncountable genel anlamda iş kavramı için sayılmaz. He has too much work to do. Yapılacak çok işi var. Countable'ında ise sanatsal eserler veya yapılan işler için sayılabilir. Shakespeare wrote many works of literature. Shakespeare birçok edebi eser yazdı.
Light. Uncountable halinde genel olarak ışık anlamında kullanıldığında sayılamaz. There is not enough light in this room. Bu odada yeterince ışık yok. Ve countable'ında ise belirli ışık kaynakları veya lambalar için sayılabilir. There are three lights in the living room. Oturma odasında 3 lamba var. Arkadaşlar, glass için gene aynı şekilde uncountable halinde genel anlamda cam maddesi olarak sayılamaz. The table is made of glass. Masa camdan yapılmış. Countable halinde ise bir bardak içecek anlamında sayılabilir. Can I have two glasses of water? İki bardak su alabilir miyim? Cheese, peynirde de gene aynı şekilde uncountable halinde genel olarak peynirden bahsedildiğinde sayılamaz. I love cheese, peyniri severim. Ve countable halinde ise belirli bir tür veya parçalardan bahsederken sayılabilir. There are three different cheeses on the plate. Tabakta 3 farklı peynir var. Arkadaşlar, umarım videom faydalı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.